Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Soccer Stars oynuyorum. Bili biliyorum o zamandır video çekmiyorum. Bir, bir hafta iki üç gündür video çekmiyorum ama şimdi Soccer Stars çekiyorum. Hemen buradan birebir oynaya basıyorum. Şu anda altı levelim, daha çok oynamadım. Ama biliyorum oyunu şeyini. Şu an bin beş yüz doksan yedi param var. Şu yirmi beş yıllıktan bir girelim. Yiyelim. Şundan bir girelim. Hemen bulsun. Heh, buldu. Gues niye buluyor ya? Neyse. Bakın gördüğünüz gibi ben gülen yüzüm. Sembolüm. Yani bu da pro olduğum anlamına gelir. Ee, sen şimdi tut bakayım sen şunu. Oh be. Dur ben şu dizilişi bir değiştireceğim. Tamam. Tut bakayım sen. Ah be, yerlerinden geçeydim müktü. Bir yerlerinden geçeydim müktü be. Bak tut. Tut bakayım sen şunu. Güzel tuttu. Hemen şöyle ona ne gol ama yapalım. Allah. Güzel, buradan ben şimdi ona gol atacağım. Şöyle. Ya be, çarpmasaydı goldü. Olmayabilir, bilmiyorum. Oy. Aranızda oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Levelini falan. Güzel. Adam altı level ama ben her türlü daha iyi oynarım. Bak bak, adamın şeyle topu vurdum. <clears throat> Onun adamın <clears throat> o neyse artık işte. Yok. Ya da dur vuracağım. Ah be. Gol, güzel gir girerdi gol. Tüh. Yok artık. Tamam, girme, girmedi. Ee, ee, sen şimdi nane yemedin mi? İyi. Ah be. Ee, o şimdi bana gol atmadı mı? Penaltı yaptı ya. At, bak gülüyor ya bir de. Ah! <laughs> Armut, armut. Ben oradan ya yine penaltıdan bu yine atamaz ki burada. Armut'u. He, attı yalan.
Bak bir de seviniyor Armut. Ay ben şimdi sana nane abi. İki tane de penaltı gelmez ama. Aa Armut. E bana geldi şimdi penaltı. Ha, sen şimdi nane yemedin mi? Hı. Yemedi. O şimdi gömer oradan. Oy güzel vurdu. Benim kalecim niye yok lan? Ha, gol değil olmaz. Olabilir. Açılı vurursa olur. Açılı vurmadı. Ha, şöyle şöyle bir vurdum oraya. Oy mük vurdum. Oradan atamaz zaten. Oy. <clears throat> Ee sen şimdi gol yemedin mi? İyi. Yememiş. Güzel yazdı. Mük yazdı. Para ona mı gitti? Allah. Azaldım. Aa bu ne? Mağazaya bastım. Burada bir şeyler var ama. Sosyal. He. Takımlar ve yükseltmeler dedim. Alsam mı bilardoyu? Yok be. Gerek yok. Şöyle hemen devam yirmi beş lira. Şu ben yüzlük girdim ya kaybediyorum. Hep kaybediyorum ya. Hep değil de bazen kazanıyorum da çoğunluk kaybediyorum. yirmi beşlik giriyorum ben o yüzden. yirmi beşlikleri kaybettim az önce ama o beleşeydi biliyorsunuz. Adam kaç level? dört. Tamam yendik bunu. O adam taktiksel oynuyor. O oynasa ne yazar? O tamam. Oradan iyi yap. İyi. Ya, ee, sen şimdi gol yemedin mi? İyi. Uy doksana. Güzel yazdım. Yine aynı taktiği yapacak. Ben de yine aynı golü atacağım. Ee. Oy bu sefer daha güzel vurdum ha.
O, o da güzel yazdı. Ee, şimdi sen şimdi gol yemedin mi? Hmm, of. Bir kereydi. Müktü. Oy. Kaleci Muslera gençler. Ama bu gol. Ah be. Adamın kalecinin üç tane şey var ya. Onları kalenin içine sokayım da çıksın. Lar kaleden. Ve bunu da şöyle yapacağım. Heh. Çık kaleden. Oh be. Kale bir rahatladı. Oradan gol yemem. He, şimdi sen gol yemedin mi? Şöyle bir şey denemek istiyorum. Sektireceğim. Oy! Nane yiyordu. Vallahi yiyordun yeğenim. Çok iyi vurdum. He. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, çıktı. Şimdi ikisi topun arkasında kaldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce bir yarımlık oldu. Neyse devam ediyoruz. Neyse. Hemen şöyle şuradan dikkat dikkatli izler miyiz? Şöyle bir vurdum mu? Çık kaleden. Ha, çıktı güzel. Oo, penaltı. Onu da atamazsın, ne diyeyim yani. Yazdı ya adam. Lan yanlışlıkla attım. Neyse güzel attım. Evet. O bir gol gireydi müktü. O ne öyle ya. Bak yine penaltı. Ama bu adam kazmadır dedim. Evet. Bir vurdum mu uçarsın. Şunu ben şuraya koyacağım ya. Adama gel. Top bir hareket etmedi be. Top. Hop. Neyse. Ben ne yapıyorum ya? Oy güzel ya vurdum. Şöyle bir vurdum mu?
Şöyle vurdum. Ya adam vurdu işte. Ee, sen şimdi gol yemedin mi? Ee. Of be. Bir maç bitmedi ya. Adam ne güzel vurdu. Şöyle vurdum. Çok kötü. Bir vurdu. Tamam. <clears throat> Ne yap? Ne oldu böyle ya? Ne oldu öyle? O neymiş lan? Oy. O da vurdu. Ee, bu kadar kolay gol atmak istemiyorum ben ama ya. Çok kolaydı. Al. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla soccer stars istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın ve görüşürüz.